Selamlar arkadaşlar. Ben Ali. Ee, bugün U R F modunda A P Pantheon yapıyoruz. Umarım güzel olur. Yalnız karşımda Zed var. Sürekli Q atıyor abi. Oo, böyle olursa var ya. <laughs>
Hemen.
Ee, şimdi W'nun mantığı abi sürekli stun atacağım ve A P olarak vuracağım. Ama sürekli stun atacağım yani. Hani çok iki saniyede bir falan geliyor stun. İnanılmaz güzel bir şey.
Beni kış.
Abi gördüğünüz gibi böyle stun'a basıyoruz kafaya.
Yolumu
Oha, gölge çıkınca iki tane Q atabiliyor. Zed'i banlamamız lazımdı abi. Hani Zed niye banlamadık onu da bilmiyorum da.
gururla.
Zed ne abi?
Gururla.
Adam sürekli W atıyor.
Hemen. Savaş neymiş görecek.
Valla bu U R F modunda şey gelişir ya. Cidden e, dodge'lama yeteneğiniz gelişir. O yönden çok iyi.
Bir rakip katledildi.
Hemen base atıp T P'mizi atalım abi. Ha, bir dakika, bu adam buraya gelir.
Beni kış.
Bir rakip katledildi.
Hadi. Ha, yine geliyor. Okey. İlk itemle çıkalım, Zhonya çıkalım. İlk item az hasar yeriz.
Yolumu biliyorum.
Şimdi T P'mizi atıyorum abi.
Kaderleri mühürlendi.
Ha yok olmadı W. <laughs> Yetmedi.
Bir rakibi katlettin.
Ha, güzel kestik abi.
Bir rakip katledildi.
Gerçekten Urf'ta hep Zed'den bahsederler. Harbiden Zed sağlam bir şey. Ha, şimdi gerçekten sıçtık. Güzel, güzel. Abi şimdi ne çıkacağız? Ee, şimdi
Takımından biri katledildi.
Huzursuzlanıyor.
şimdi ne çıkalım ben de bilmiyorum.
Takımından biri katledildi.
Bakalım. Şöyle çıkalım. Şöyle.
Şerefim üzerine yemin ettim.
Böyle T P atalım.
Aman vermiyor.
Takımından biri katledildi.
Abi Zed bota iniyor ya.
Takımından biri katledildi.
Ölecek bizimkiler. Ha, team niye fitliyor ya?
Rakip ikiledi.
Hep Urf'ta neden benim takımım çok kötü oluyor anlamıyorum.
Bir rakip katledildi.
Ha, o Q'yu yememem lazımdı.
Hemen.
Bir rakip katledildi. İki de iki.
Bunlar yüz karaları. Bu hiç hoş değil.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katledildi.
<laughs>
Seriye bağladı.
A P Pantheon çok güçlü abi. Ne bak base attack. Şimdi onun zaten T P'si yine gelmiştir. Beyler şimdi şunu çıkıyorum.
Beni
Aa, sonra yeniden T P atıyorum.
Aman vermiyor.
Aslında bir tane pot alabilirim de neyse sıkıntı yok.
yolumu biliyorum.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
İleri.
Takımından biri katledildi.
Za yine kestim.
Seriye bağladı.
İkinci olarak Q açıyorum da bir işe yaramıyor tabii ki yani sonuçta A P'yiz.
Takımından biri katledildi.
Abi şimdi normal şey yapıyoruz. Ee, yalnız Zed buraya gelecek birazdan.
Huzursuzlanıyor.
Ee, bota falan ulti atabiliriz abi. Ultimiz de A P bu arada, bunu da hatırlatayım. Bir dakika, Zed geliyor. Belki Zed gelse yine kesebilir mi bilmiyorum.
Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
Şimdi Zhonya'mızı çıktık. Bu saatten sonra kafa gerçekten rahat. Okey.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunu o bulur.
Bir rakip katledildi.
Yolumu
Bir rakip katledildi.
Öler mi o? Diyeceğim de. Ah be.
Buraya kadar.
O sırada mid kule gitti. Şöyle video ayarlarına da bakayım ben. Okey.
Takımından biri katledildi.
Savaş neymiş?
Abi şimdi ne yapalım? Şimdi itmeye devam. Yani şöyle bir şey oldu. Kulem gitti.
Bir rakibi katledildi.
Yine kestik. Abi A P Pantheon aşırı güçlü ya.
Aman vermiyor. Bir rakip katledildi.
Yalnız o kuleyi bizim almamız lazım yoksa e, yani sürekli karşı tarafın minyonları ittirecek. Ha bu da sürekli mızrak atacak, anlaşıldı. Hepiniz ayrı bir tipsiniz. Abi yalnız çok yakın zamanda Urf gideceği için hani aslında bu videoyu da biraz Urf'tan böyle hatıra kalsın diye çekiyorum.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Artık izler izler Urf'u hatırlarım böyle.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Seriye bağladı. Buraya kadar. Rakip ikiledi.
Keselim o kuleye ya. Kuleye ihtiyacımız var. Güzel.
Kulen yerle bir oldu.
Şurayı da inelim abi.
Bir rakibi katletti.
Aa, kuleyi kesemedik yalnız. Aha sıçtık. <laughs> Bozdum.
Bir rakibi katletti.
Güzel.
Bir rakip katledildi.
Malphite'cim niye kaçıyorsun yakışıklı?
Takımından biri katledildi. Kendini aştı.
Süper ya abi, kanser ediyorum adamları. A P Pantheon ne?
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Süper. Ee, şimdi ne çıkacağız beyler? Şimdi maske çıkacağız. Ya hem savunma olacağız hem de tank olacağız. Bunu çıktık abi. Şimdi bir de zırh ayakkabısı çıkalım. Ya hani büyü nüfuzu çıkmak istemiyorum. Biraz komik olur. <laughs>
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Destan yazdı.
Süper. Oh my god. Tek attık.
Yolumu biliyor.
Ee, şimdi mid'e doğru gidelim abi biz. Bundan sonra da Ray'la çıkacağım. Ray'la. Hem stun atacağım hem yavaşlatacağım. Çok kanser bir şeyim ya şu an. Abi kanserim ya. Gelenen geçene stun'ın kafasına basıyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şerefim üzerine yemin ettim.
Ama gerçekten bu şey... E, yok olmadı da. <laughs> Orada girmem hataydı da. Bu urf gerçekten şeyi çok geliştiriyor ya. Ee, dodge yeteneğinizi çok geliştiriyor.
Takımından biri katledildi.
Bu arada oyun kasıyor abi. Cidden oyun kasıyor. O kadar çok skill geliyor ki gerçekten oyun kasıyor.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
O değil de Vayne'le alakalı. Vayne'in skill'lerini çok hızlı atsan ne olacak?
Mızrağım huzursuzlanıyor.
Şimdi T P'mizi atıyoruz. Ee, bir de bundan sonra şey çıkabilirim. Lich Bane çıkabilirim. Lich Bane. Ee, Zed yakınlarda abi. Tamam kaçtı.
Aman vermiyor.
A D Thresh ne abi?
Takımın bir kuleyi yerle bir
<laughs> A P kassa şeyde Urf'ta daha güzel oluyor.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakip katledildi.
Of. Ha Vayne vurmuş. Ben de Thresh vurdu sandım lan. <laughs>
Bir rakibi katletti.
Güzel, yine tek attık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Abi bu nasıl bir tek atış?
İki de iki. Katliam. Takımın bir kuleyi yerle
Bu nasıl, bunlar nasıl sesler ya?
Buraya.
Oyunda o kadar çok skill atılıyor ki onların seslerinden dolayı oyun kasıyor. Siz düşünün. Süper. Arkadaşlar ee, umarım bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bunun dışında bir tane de bugün yükleyeceğim ee, Diamond e, şey Platinum Diamond serisine maçım var. Onu da izlerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.